Ozan Kabak biliyorsunuz Galatasaray'da sezonun ilk yarısında yıldızı parlayan bir oyuncu. Devre arasında kendisine önemli teklifler geldiği ve gidebileceği konuşuluyordu. Ancak iki gün önce bir paylaşım yapmıştı Fatih Terim'le birlikte. Beraberiz, biz biriz gibi bir hashtag koymuştu ve takımda kalacağı söyleniyordu. Yönetim de Ozan Kabak konusunda Fatih Terim'e söz verdi. Bu konuda Fatih Terim söz aldı yönetimden.
O zaman satılacak.
Ama şu anda yeniden gitme ihtimalinin ortaya çıktığı şeklinde bir istihbarat aldık. İtalya'dan, Serie A'dan kendisine önemli bir teklif geldiği şeklinde bir haber aldık. 9,5 milyon euroluk bir teklif.
O zaman mecbur gidiyor galiba.
Galatasaray Rodriguez'i 10 milyon 250 bin dolara satmıştı. Ozan için de 9,5 milyon euroluk bir teklif söz konusu. Eğer Ozan Kabak giderse Galatasaray'ın B planı da hazırmış. Sparta Prag'da forma giyen Semih Kaya.
İkisinin
Eski.
Eski stoperi, Galatasaray'ın eski stoperi Semih Kaya'nın Ozan Kabak'ın satılması durumunda Galatasaray'a dönme ihtimali varmış sevgili seyirciler.
menajerleri de aynı.
Onur,
Ya böyle bir söyleyebilirsin.
Ozan'a zaten bonservis verildikten sonra alıyor herhalde zaten
9.5'a gerek yok.
Ama
7.5 verdiği anda alabiliyor.
yönetimin. Yani orada da söz
sözleşme feshi maddesi de var deniliyor. Ben şunu çok merak ediyorum. Mike...
Özel bir madde konulacakmış ya da konulmuş da olabilir
Evet. Evet.
sezon sonu satı.
şu anda. O yüzden fiyatı biraz daha arttırıp hani 7,5 değil 9,5'a satalım şeklinde bir durum söz konusu.
En azından bu, evet. Ozan Kabak ve menajerin iyi niyeti.
He.
7.5'a sözleşme feshi maddesi vardır. Sizin de belirttiğiniz gibi en azından Galatasaray kulübü, çünkü Galatasaray'ın evladı konumunda olan bir futbolcu. En azından ben kulübüme biraz daha 2 milyon euro çok önemli bir para.
Bir evladı gelecek Semih de.
Ama ben şurada şu konuyu merak ediyorum. Maicon eleştiriliyor. Şampiyonlar Ligi maçlarında oynadı Fatih Hoca ama Türkiye Ligi'nde oynatmadı.
Oynatmadı.
Serdar Aziz
Serdar gitti. Ahmet Çak.
Bir detay daha geldi.
bir şey daha mı var?
Ödeme detayı geldi. Eğer 7,5 milyon euro olursa peşin, taksitli olursa
9,5 olursa.
Ha.
9,5 olursa da taksitli.
Evet.
Bu da
Ama o zaman
Yani
Taksitli.
menajerlik de abi.
3 taksitli. 3 taksitle ödenecek.
o zaman Galatasaray'ın reddetme hakkı var. Çünkü sözleşmelere şöyle bir madde konur. 7.5'sa 7.5 peşin alırsa sözleşme fes olur. 7.5'u 3 taksitle, 4 taksitle veya 36 taksitle verirse sözleşme fes olmaz.
ödeyemez.
O zaman Galatasaray'ın reddetme hakkı olur.
Bence burada en önemli nokta, yani Buğra dahil değerlendirecek. Maicon Türkiye Ligi'nde zaman zaman oynatmadı Fatih Hoca, özellikle Şampiyonlar Ligi
Evet.
Evet.
haftalarında. Şampiyonlar Ligi'nde Maicon'u oynattı. Serdar Aziz gitti. Eleştirilen, hatta ve hatta bundan 4-5 hafta önce kendi aramızda konuşurken Maicon'a da güle güle dedik biz. Maicon tartışılıyor. Serdar Aziz gitti gidiyor. Ozan Kabak gönderiliyor. Zaten bir banko diyebileceğimiz bir stoperi yok. Artı Semih Kaya gibi Prag'da Çek Cumhuriyeti Ligi'nde çok inanılmaz derecede düşük bir yerde oynamış bir futbolcu ve Galatasaray'da bu işin sonucunda şampiyonluğu oynamak istiyor.
Daha yavaş, daha yumuşak bir lig.
Eğer Ozan Kabak'ı satarsa Galatasaray yönetimi çok büyük hata yapar.
Zaten dün Ertan'ın söylediği gibi bu sefer
Evet.
Evet.
Avrupa listesinde de bayağı sıkıntı yaşayacak.
Evet.
Tabii ki.
Yalnız bu konuda Ozan'ı da şöyle tebrik edelim mi Onur? Yani 17 lig maçıyla bir anda 9,5 milyon euro
Evet.
Çok büyük yetenek.
Evet ve bu yaşta.
Çok büyük yetenek.
konuşulan bu yaşta, bu yönden de Ozan'ı tebrik etmek gerek.
Onur
Bazı futbolcular 10 yıl oynuyor.
Şans veren. Tabii Fatih Terim'i de tebrik etmek
ben şunu
1 milyon euro alamıyor.
gerek güvendiği için.
söylemek istiyorum. Ben şunu söylemek istiyorum.
Yani asıl tabii doğru. Hocayı tebrik etmek lazım.
Biraz önce Galatasaray yönetiminden taraftar transfer bekliyor dedim. O transfer gelmiyor ve eldeki oyuncular çıkıyor.
Hı hı.
Fatih Hoca'yı çok iyi tanıyan bir insanım. Fatih Hoca bugüne kadar hiçbir zaman için o kadrodan net olarak bir şikayette bulunmadı. Transfer yapılmadı diye şikayette bulunmadı. Ama Ozan'la
Şampiyonlar Ligi
Ben katılmıyorum buna.
ilgili
maçlarında bence bulundu abi.
Evet.
Bir kere Şampiyonlar Ligi maçında Gomis'ten bahsederken hatırlıyorum. Evet ama genel olarak böyle bir yapıda
Bulundu.
Ozan'la ilgili
değil diyor.
Dolaylı yoldan da söyledim.
kendisi 2 gün önce bir açıklama yaptı. Eğer o Ozan da giderse Fatih Hoca'dan hani şöyle düşünün, sürahi artık yavaş yavaş doluyor diye düşünürüm. Yani ve Galatasaray için de şunu söyleyeyim. Siz Başakşehir'in 6 puan gerisindesiniz. Transfer yapmak zorundasınız. Serdar gitti. Oradan Ozan da giderse
Başakşehir yapıyor.
Evet.
sen kaybediyorsun. Başakşehir'e bakıyorsun. Robinho'yu aldı, Serdar'ı aldı.
Beşiktaş yetişti.
Beşiktaş ve Başakşehir dersine çalışmış.
Senin rakibin güçleniyor. Demek ki artık olay şampiyonluk olayından çıkıyor.
Dersine çalışmış.
Hani ben para kazanayım, ben bütçemi düzelteyim olayına geçiyor ki o Galatasaray, Fenerbahçe,
Hı hı.
Bir de Buğra çok iyi bilir.
Beşiktaş'a hiçbir zaman için yakışmaz.
Yani Galatasaray Avrupa'daki kulüpleri yenmek için kurulmuştur sloganı var ama şu an UEFA Kupası'nı hiç düşünmeyen bir Galatasaray var. O da üzücü.
O da doğru. Yani
Galatasaray
Yani aslında Türk futbolunun
kimle eşleştiğini bile hatırlamayan taraftarlar olabilir yani.
yönetimi şu an neyi düşünüyor ki?
vardır ve bu kadar kadronun değişmesiyle zaten hiç
Aa Benfica mıydı diye düşünen biri olabilir yani.
Allah'tan Benfica'da kaos içinde de.
düşünmediğin,
Peki şu da var, şimdi bir ek daha yapayım, küçük bir ek.
yani çok kaos yaramayacak.
Tabii biz bize gelen haberleri hemen son dakika sıcağı sıcağına paylaşıyoruz izleyicilerimizle. Bir yerden daha teyit ettirdik bu olayın gerçekten doğru olduğunu. 9,5 milyon euro teklif geldiğinde, yani ki gelmiş, Ozan Kabak'ın satılabileceği şeklinde gelen istihbaratı bir yerden daha doğrulattık ve çok daha emin bir şekilde şu anda söyleyebiliriz bunu.
Ben
Teklif de gelebilir. Özür dilerim. Buyurun.
estağfurullah. Galatasaray taraftarının ben burada 7,5 milyon euro mu 9,5 milyon euro mu diye tartışacağını düşünmüyorum. Ozan Kabak gidiyor mu gitmiyor mu diye tartışacağını düşünüyorum.
Ben gideceğini düşünmüyorum.
Hayır, şöyle bir şey var çünkü. Az önce söylediğimiz durumlar var.
Ama giderse de Semih Kaya gelecek. Mesela Semih mi, tecrübeli bir Semih mi Galatasaray'ı şampiyon yapar, Ozan mı? Genç Ozan mı?
Ama şu an Ozan enerji katıyor.
Ama Fatih
Semih Kaya 2 yıldan bu yana Çek Cumhuriyeti Ligi'nde çok düşük bir klasmanda oynuyor ve şimdi şampiyonluğa oynamaya
Bir de uzun süreli de bir
bir tek
Ve Ozan
sakatlık yaşamıştı galiba.
sakatlık yaşadı ve Ozan şu an şöyle düşünmeyelim bence. Ozan şu an iyi oynuyor yorumu da yapalım ama yanına Galatasaray ruhunu, Galatasaray enerjisini, Fatih Hoca'nın istediği enerjiyi sahaya yansıtan Türk Telekom Arena'da Taraftarın isteğini sahaya yansıtan bir oyuncu konumunda.
Ozan Ozan bir tek şu şekilde gider.
Evet.
Ozan bir tek şu şekilde gider. Fatih Hoca kulübün çıkarları için seni gönderiyorum derse gider.
Hayır, ben şurada şunu anlamıyorum.
Başka türlü Ozan Galatasaray'dan ayrılmaz.
Eğer ama abi karar onda değil ki, bu parayı basıp alınabiliyor Ozan.
Yani ona Fatih Hoca teknik direktörü takımı. Fatih
Ama abi
Abi
Hoca'nın ağzında her şey.
bonservisini alıyor.
7,5 milyon euroyu ben vereyim.
Şu anda
Ozan gelmek zorunda.
Evet.
kulübün her şeyi Fatih Hoca. Fatih
Ama abi sen bugün
Bana gelen habere göre Ozan Kabak bir yere gitmiyor.
Hoca'da biter.
Yani
Fatih Hoca'nın ağzındadır her şey.
Hayır, ben
Fatih Hoca'nın
ama
gitmemeyi anlıyorum.
ağzındadır her şey.
yine
Gitmiyor derse gitmez.
Futbolcu isterse.
de hani transfer dönemi bu.
Evet.
Yani Galatasaray'ın iyi bir golcü alabilmek için belki de bu paraya
Nasıl ya? Bonservisi ben alırım ya.
Futbolcu da isteyecek gitmeyi.
ihtiyacı var. Hani Ozan gidip Semih
7,5'u da verecek.
Tamam.
geldiğinde o
Bence
Kulübün
parayla iyi de bir
Ozan gitmeden Semih
çıkarları için olabilir. Kulübün çıkarları
transfer yapabilir.
gelirse
için olabilir.
Ha, şöyle bir şey.
nasıl olur? O konuşulmalı. Ya Ozan gitmeden Semih gelse,
Bir dakika, Buğra'yı duyamadım.
O da bir olabilir. Güzel bir olur.
Ozan gitmeden Semih gelse.
Ya bizim aldığımız bilgi Ozan'a B planı olarak Semih Kaya.
Maicon oynamayacak, Semih mi oynayacak? Hayır, Maicon oynamayacak, Semih Ozan mı oynayacaksınız?
Şu olur mu? Mesela
Hayır. Semih de gelsin.
Tamam.
Kimi?
Çünkü Serdar Aziz gitti. Zaten bir tane daha alması lazım Galatasaray'ın.
Bak. Şöyle anlatayım ben sana. Dani mi daha iyi stoper?
Tamam.
Maicon mu?
Maicon.
Maicon.
Maicon tartışmasız. Bugün Dani Galatasaray'da olsa, yani yaşı geçti herhalde, Dani oynar.
Fatih Hoca'nın istediği hızlı.
Niye? Fatih Hoca Türkiye Ligi'nde hızlı adam oynatıyor. Şampiyonlar Ligi'nde kimi oynatıyor? Maicon oynatıyor. Çünkü kapanıyor. Yani havadan toplar geliyor. Fatih Hoca Süper Lig'de zaten oyunu rakip alana yıkıyor.
Kontrollü oyun oynuyor.
Evet.
Yani bana geri dönüşlerde kontraya yakalanmamak için hızlı adam lazım diyor.
Mirin. Mirin işte o.
Bu arada
Miri tarzı.
O Mirin.
tabii
O Mirin.
Şu olur mu Onur? Mesela gelen takım aldı bonservisini Ozan'ın. 6 aylığını da Galatasaray'da oynamasına müsaade etti. Kiralık gibi. Sonuçta büyük bir takımdan teklif var. Mesela İtalya'da kim diyelim? Juventus, Milan. Şu an gidip zaten Ozan direkt oynayacak bir oyuncu değil. 6 ay daha burada oyna, ben seni şimdiden alayım başkasına kaptırmadan da olabilir.
Galatasaray'ın en istediği tercihi bu olur.
En istediği de tercih bu olur.
ama tabii şöyle de bir durum var. Galatasaray'la ilgili dünkü istihbaratımızı tekrar edelim. Onu da es geçmeyelim. Daha önce Fenerbahçe forması giyen Simon Kjaer, Danimarkalı futbolcu Sevilla'dan alınırsa herhalde Ozan'ın satılması ya da birinin gelmesi gitmesi çok fazla tartışılmayacak ve forvet bekleyen Galatasaray taraftarının, defans bekleyen Galatasaray taraftarının Kjaer transferine hayır diyeceğini düşünmüyorum.
Muazzam olur. Muazzam.
Bu tartışmalar herhalde kapanır ama tabii Kjaer'ın da Sevilla ile anlaşması lazım.
Yani Sevilla'dan Galatasaray'a gelmesi için
Çünkü gelmeye sıcak bakıyor Kjaer ama kulüplerin anlaşması gerekiyor.
İki maçtır yedek. Bugün Atletico Madrid maçında da yedekti.
çok iyi bir stoper.
1-1 bitti. İki maçtır yedek.
Evet.
Aslında sezon içinde oynuyor. Ama son maçlarda çok forma bulamıyor. Olursa Türkiye Ligi'ni de
Yani
Mükemmel,
biliyor Kaya.
çok iyi.
mükemmel bir futbolcu.
Evet.
Mükemmel bir futbolcu. Geldiği takdirde çok büyük iş yapar.
Bir sarışın gidip bir sarışın gelecek.
Evet.
Evet, o zaman şimdi tekrar edelim.
Abi öyle futbol öyle.
Tekrar ekranlarını yeni açanlar için bir kez daha bir baştan toparlayayım ben Ozan Kabak konusunu. Fatih Terim yönetime bu konuyu sordu. Satılmayacağına dair bir söz aldı. Ama son saatlerde yaşanan gelişmelerin ardından Ozan Kabak'la ilgili 9,5 milyon euroluk İtalya'dan bir teklifin olduğu söyleniyor. Ve yeniden satılması gündemde. Eğer Ozan giderse yerine Semih Kaya gelecek. Sparta Prag'dan Semih Kaya biliyorsunuz daha önce Galatasaray'da oynuyordu. Ve Keya'nın da, Sevilyalı eski Fenerbahçeli Keya'nın da gelmesi gündemde Galatasaray'a. Bu şekilde bir transfer hareketliliği yaşanabilir.
Onur kardeşimden bir soru var. Ozan böyle bir fotoğraf vermiş hocamla birlikte diye. Neden bir sözleşme yenileme olayına gitmiyor Galatasaray?
Neden gitmiyor? Güzel soru aslında.
Sordu. Eren Zabınoğlu sordu. Niye gitmiyor?
Yani o
Böyle bir birliktelik var. Genç oyuncu. Neden sözleşme yenileme yoluna gitmiyor Galatasaray?
Buğra'ya sor.
Buyurun
Buğra'ya
Fatih Terim,
efendim.
soralım.
Fatih Hocam ilk 11'de ilk maçına çıkarttığı gece sözleşmeyi imzalayacaktı yönetim. Zaten beceri budur değil mi?
Ya evet, anladım.
Ama ne yaptı yönetim?
10 milyona çıktıktan sonra çocuğun Juventus'lar falan teklif geldikten sonra o da kafası karıştı.
Yani zaten sözleşmede görmeliydi. 7,5 milyon euro serbest kalma. İlk Kasımpaşa maçında oynuyor. Harikalar yaratıyor. Trezeguet'i falan nasıl kapatmıştı?
Evet.
Yani tamam bu çocuğun kumaşı iyi ki sadece o maçta da değil. Daha önceden daha da iyi bilenler var. Yani Ozan Kabak'ın kumaşını. Gördün 7,5. Hemen, hemen yenileyeceksin sözleşmesini. Ama yani olay buralara geliyor.
O zaman yönetim hatalı. Peki. Yani çünkü şu poz çok güzel bir poz yani.
O zaman Galatasaray'da tabii savunmayı konuşuyoruz, forveti konuşuyoruz ama bir de kanat konuşmak lazım.
Kanat var.
Rodriguez 10 milyon 250 bin dolara El Ittihad takımına transfer oldu ve çok da mutlu gözüktüğü bir pozu vardı. Onu da ekranlara getirelim.